Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar köpeğimi <laughs> veterinere getirdim. Kontrolü için veterinere gelecekti. Ve bugün kontrolü vardı arkadaşlar. O yüzden veterinere getirdim. Bu şekilde Chassy'yi görmeyeli çok oldu siz. 6 aylık oldu Chassy. İlk videosunu çektiğimde daha küçüktü ama böyle gördüğünüz gibi kocaman oldu. Böyle şu an durmuyor. Daha da büyüyecek inşallah. Böyle kocaman oldu. Şimdi çok bekletmeden veterinere sokalım çünkü hiç durmuyor.
He? Burada ne yapacağız biz sana bugün? He? Hı? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Gezmeye mi geldin yoksa? Hı?
Beşiktaşlısın ha. Vay be.
Smoky.
Allah.
Ödül olarak haşlanmış pişmiş et, çiğ değil de. Gerçi bunların genetiğinde çiğ var ama parazit olmaması için az bir şey verebilirsiniz. Yani ödül olarak ağız tat değişikliği olsun diye. Bir sürü tantana.
Ne yokmuş?
Promosyon yok.
Olsun. Bak. Öyle mi diyor?
Hı?
Öyle mi diyor?
Şimdi verdi ya.
Yeme içme iyiyse, ishal yoksa, kusma yoksa hani
Oradan şey gönderecekler. Bunu merkeze göndereceklermiş.
hemogramdan ne belli olur? Genelde bir bakteriyel bir enfeksiyon.
Oradan geldikten sonra
Efendim abi?
Excel formatında bir dosya verecek bize. Biz orada
Gel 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 oğlum gel.
İçerideki de deli.
Tamam.
Olduğunu biliyor.
Tamam. Tamam tamam tamam.
Şimdi veterinerden çıktık. Pet shop'a geldik. Chassy'nin kontrolleri güzel geçti yani. Bir şey yokmuş. Sağlığı falan iyi yani. Kilosu da güzelmiş. Şimdi hem Chassy'ye böyle diş kemirmek için bir tane şey alacağım. Onu biliyorsunuzdur ama adını tam bilmiyorum. Ve kuşuma yem alacağım. Benim kuşum da var bu arada. 4-5 senedir kuşa bakıyorum. Onun da yemi bitti. Ona yem almaya geldim. Şimdi içeri giriyoruz.
Aynısı neredeyse. Ayakları falan mı? Ayakları çok güzel, baksana. Ayakları çok tatlı, bot gibi. Kuşun maması. Ballı var yine. Alamayacağız o zaman.
Keçi, keçi.
Kedilerden de vazgeçemiyorum. Ha, bunlar da çok tatlı. Chassy'yi göstereyim mi? Chassy'ye bakıyor.
Başka ihtiyaç yok mu?
Ve evet arkadaşlar, şimdi hayvanlarımızın bütün işlemleri bitti. Veterinere götürdük. Hatta en sonunda pet shop'a gittim. Oradan alacaklarımı da aldım. Mama da aldım Chassy'ye. Çünkü Chassy'nin de maması bitmiş. Şimdi eve doğru gidiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi Chassy'nin bütün kontrolleri falan güzel çıktı.
Çıkar onu.
Şu an bir şey yiyor ama neyse, önemli değil.
Çıkar onu.
<laughs> Chassy'nin bütün kontrolleri güzeldi bu arada. Kilosu falan iyiydi. Böyle kulağına falan da baktılar. Videoya çektiysem oraları da görmüşsünüzdür. Yani pek bir sorun yoktu arkadaşlar. Gayet sağlıklı büyüyormuş ve 16 kiloymuş. Kuşa da böyle şeyler gerekmiyor pek. O yüzden veterinere neredeyse hiç götürmedik. O yüzden kuşun da mamasını aldık arkadaşlar. Yemini aldık.
Hadi gidelim.
Şimdi dediğim gibi eve gidiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.